E, Doçent Doktor Ali Fuat e, Gökçe hocamız sağ olsunlar, bizleri kırmadılar. Bu yoğun gündemde, bu yoğun günde bizlerle birlikte oldular. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk Felemez Bey, iyi yayınlar.
Sağ olun hocam. Hocam hemen e, dünkü kara operasyonuyla, kara saldırısıyla diyelim daha doğrusu. Kara saldırısıyla başlayalım. İsrail aslında bazı kesimler tarafından bekleniyordu. Bazı kesimler tarafından ihtiyatla yaklaşıyorlardı. Yani İsrail bu kadarını da yapmaz deniyordu. Ama İsrail kara saldırısını başlattı ve Litani Nehri'ne doğru ilerliyor. Ee, sizin düşünceniz nedir? Bu kara saldırısı ne kadar devam eder, nereye kadar gider?
Şimdi e, Felemez Bey, hatırlarsınız daha önce de yaptığımız programlarda e, hep şunu söylüyorduk. İsrail bölgede yapacağı kara harekatını sınırlı yapma ihtimali oldukça yüksek. Sınırlı bir kara harekatını yapma ihtimali oldukça yüksek. Bunu çeşitli e, sebeplerle açıklamıştık. Dayanak noktalarını belirtmiştik. Şimdi bunlardan bir tanesi e, karşılaştırma yaparsak ki askeri ortamda, yani askeri silahlı kuvvetlerde bu şekilde karşılaştırmalar yapılır ve değerlendirmeler yapılır. Şimdi İsrail'in e, Gazze şeridindeki kara harekatıyla muhtemel buradaki kara harekatını değerlendirdiğimizde sınırlı olabileceğini düşündük. Çünkü ayrıntılı ya da daha büyük çaplı bir kara harekatını İsrail'in yürütemeyeceği kanaatine vardık. Ya, ya da uzun vadeli bir, çok uzun vadeli bir kara harekatı olabileceğini değerlendirdik. Bu da İsrail'i bataklığa sürükleme, saplama ihtimali oldukça yüksekti. Bunu neden söylüyoruz? Bakın şimdi Gazze şeridinde coğrafi yapısına baktığımızda düz bir arazi, çöl ortamı, e, zırhlı birlik harekatına oldukça elverişli ve her tarafı tecrit edilmiş bir Gazze şeridi. Tecrit eden kim? İsrail. Hiçbir yerden yardım alamayan Hamas var. Dümdüz arazide, meskun mahallelerde savunmayı tercih etmiş bir Hamas var. Buna karşı İsrail Kara Kuvvetleri savaşın, her savaşın, o her savaşta olduğu gibi siyasi ve askeri hedefini, kara kuvvetleri açısından da özellikle askeri hedefini ele geçiremedi. Neydi o askeri hedef? İşte e, bölgeyi kontrol altına almak, rehineleri kurtarmaktı. Bunları ele geçiremedi. Bunu yapamadı. Yani bunu yaptı diye şu anda herhalde hiç kimse yoktur. Bölgeyi tamamen de kontrol altına alamadı. Yine Hamas var orada.
Evet. Hala yüze yakın rehinesi Hamas'ın elinde.
Asker.
Kendisi de bunu itiraf ediyor.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii onu söylüyorum.
Gazze'de.
Şimdi böyle bir İsrail Kara Kuvvetleri'nin coğrafi açıdan güneye göre oldukça farklılık arz eden Lübnan'daki bu coğrafyada kara harekatında nasıl başarılı olacağı sorusu önümüzde duruyor.
Yani ormanlık bir arazi, arazi arızası bakımından tepeler var, e, yer yer dağlık bir arazi.
Evet.
Şimdi bu bölgede harekat yapmak güneydeki gibi kolay değil. Şimdi güneyde başarısız olan bir İsrail Kara Kuvvetleri'nin burada ne kadar başarılı elde edeceği sorusu önümüzde duruyor. Ve bunun da cevabı olumsuz. Yani çok fazla e, bir güç ya da efor sarf etmesi lazım. Bu da ne kadar sarf edecek? Gelişen süreçte, önümüzdeki süreçte bunları göreceğiz.
Bir de artı o yaklaşık on aydır, on birinci aya yaklaştı.
İyi.
Savaş halinde olan, yani sürekli hareket halinde olan bir ordudan bahsediyoruz.
Tabii tabii.
Yani yorgun, yorgun bir mental olarak yorgun bir ordudan bahsediyoruz.
Evet, şimdi tabii tabii bir de tecrit ettiği dedik. Bakın orada Hamas hiçbir yerden yardım alamadı ama burada Hizbullah cephe gerisinden lojistik destek alabilecek imkan ve kabiliyetlere sahip. Yani Hizbullah'ı tecrit edemedi.
Evet.
Hizbullah Suriye'den olsun, Lübnan'dan olsun, işte Suriye'ye gelecek İran'dan olsun istediği lojistik desteği alabilme imkan ve kabiliyetine sahip çünkü tecrit edilmemiş durumda. Şimdi böyle bir durumda İsrail ordusu e, tecrit ettiği ve daha yumuşak arazide savaştığı Hamas'a karşı başarısız olduysa bu bölgede başarısız olma ihtimali oldukça yüksek. Peki bir diğer hususta neden sınırlı kara harekatı dediğimiz zaman karşımıza gelen husus şu: siyasi sebepler. Bu çok önemli. Ne, neden? E, çünkü bölgede, Lübnan bölgesinde sadece İsrail ya da sadece Müslümanlar yok. Yani orada Hristiyan yapı da var. Lübnan'ın demografik yapısında Hristiyanlar da var.
Evet.
Bu Hristiyanlar,
Dürziler de var hocam. Aynı bölgede Dürzi mahalleleri de var.
tabii bu Hristiyanların bağlantılı, tarihsel süreçte bağlantılı olduğu ülkeler, mesela Levant dediğimiz bu bölgede Fransa'nın tarihsel bir nüfuzu var. İngiltere'nin tarihsel nüfuzu var ve halen daha o bölgede menfaatleri var, ilişkileri var.
Aynen.
Şimdi hatırlayalım, geçen hafta Macron e, iki gün arayla iki kez açıklama yaptı. Lübnan'a destek veriyoruz dedi. Ardından dün akşam Fransa Dışişleri Bakanı Beyrut'a geldi. Bunlar açık bir mesajdı. Yani şunu demek istiyor Fransa ve İngiltere. Tamam, sen burada Hizbullah'ı küçült, savaşma, savaşma kabiliyet, imkan ve kabiliyetini elinden al. Yerleşimcilerini, güneye göç eden yerleşimcileri güvenli bölgeye e, al, oraya yerleştir, tampon bölgeni oluştur ama Beyrut başta olmak üzere Lübnan'ı istikrarsızlaştırma, yakma, yıkma mesajı veriyor. İşte o yüzden de sınırlı harekat yapacaktır diyoruz İsrail ki dün akşam da İsrail yetkililer bu harekatın sınırlı olduğunu belirttiler.
Yani hocam şunu anladım ben sizin açıklamanızdan. İsrail hareketi harekata başladı. Bu harekat sınırlı olacak. Sınırın belli bir bölgesine kadar gidecek. Ya büyük ihtimalle zaten uzmanlar Litani Nehri'ni örnek gösteriyorlar. Peki oraya kadar ilerlerse İsrail orada kalacak mı bundan sonra? Yani bundan sonra sınır dediğimiz bölge Litani Nehri'nin güneyi mi olacak?
Evet, evet. Muhtemelen öyle olacak. Yani bunu Birleşmiş Milletler zaten dinlemeyen bir İsrail var. E, bunu da adına o e, güneye göç eden kuzeydeki yerleşimcileri evlerinde güvenli kalabilmesi için tampon bölge oluşturdum diyecek. E, bununla ilgili dünyadaki çeşitli örnekleri ileri sürecek. Terörle mücadele ediyorum diyecek. E, buna çünkü Hizbullah terör örgütü olarak görüyor. Bunun buradaki işgalin meşruiyetini sağlamış olacak. Muhtemelen öyle olacak.
Peki oradaki yüz binlerce insan ne olacak? Yani oradan iki yüz bin insan sadece e, Suriye'ye geçmiş durumda. Yüz binlerce insan Sayda bölgesine ve başkent Beyrut'un banliyölerinde, meydanlarında yaşıyor. O insanlar ne olacak?
Felemez Bey onun umurunda değil. Umurunda olsaydı Gazze'de o çocukların başına bomba atmazdı. Yani kırk, kırk bin üzerinde şehit var orada. E, umurunda olmayan bir İsrail var. E, açıklamasını hep beraber dinledik. E, Birleşmiş Milletler yapmış olduğu konuşmada. E, Netanyahu'yu dinlesen, olayları bilmesen, sadece onu dinlesen gidip İsrail saflarını savaşma isteğin gelir. O kadar acıklı konuştu ki oradaki kaçırılan çocuklar, öldürülen çocuklar dedi, kendilerini İsrail, Yahudilerden bahsetti. Yani dedim ya, Gazze'deki gelişmeleri bilmesek, hiç dünyadan bir haber olsa, sadece Netanyahu'yu dinlesek gidip onlar lehinde savaşasın gelir. O kadar acıklı konuştu. Yani o kadar yalan dolanla konuştu.
Evet, evet.
Onu demek istiyorum. Dolayısıyla böyle bir duygularla bu, bu şekilde hareket eden bir kişinin buradaki yüz bin kişi göç etmiş umurunda olmaz.
Peki hocam bir hocam bir şey daha soracağım. Ee, yedi Ekim yaklaşıyor ve yedi Ekim'de İsrail'in çok büyük bir darbe indireceğinden, çok büyük bir şey yapacağından bahsediliyor. Ee, ne bekliyorsunuz? Sizce böyle bir yedi Ekim'de bir sürpriz olabilir mi? Bir şok saldırı veya şok bir katliam, Allah korusun, veya ona benzer bir şey beklenebilir mi İsrail'den?
Felemez Bey, e, yani zaten katliamları serisini devam ettiriyor. Bununla ilgili ne olabilir daha vahim? Yani bilemiyorum. E, Golan'a, Golan bölgesine bir harekat olabilir mi? Aklıma gelen o.
Evet.
E, ya da işte bir Yahya Sinvar suikasti, e, işte Hamaney suikasti mi olabilir? yedi Ekim'de büyük bir darbeden kasıt.
Evet.
Ya da işte Suriye'ye Golan Tepeleri üzerine bir askeri harekat da mı başlatabilir? Ya da Yemen liderlerine Yemen'e bir e, yoğun bir bombardıman mı başlatabilir?
Ya da tam tersi olabilir.
Bunlar geliyor aklımıza.
yedi Ekim'de bu sefer Hamas çok enteresan bir şey yapabilir. Yani ne kadar gücü var bilmiyoruz ama tam tersi de yaşanabilir.
Tabii tabii. Yani tam tersi de olabilir. Tam tersi de olabilir. Beklenebilir. İran'dan beklenebilir.
Evet.
Hizbullah'tan beklenebilir. Hamas'tan beklenebilir. Yıl dönümü hiçbir şey de olmayabilir. Yani o şekilde e, tansiyonu yükseltip e, psikolojik harekat da yapıyor olabilirler. Çünkü e, yani bugün e, e, uygulanan psikolojik harekatın e, e, toplumlar üzerine, halklar üzerine oldukça olumsuz etkileri var savaşlarda. Bunlar birer yöntem. Bunu da uyguluyor olabilirler ama dediğimiz gibi beklenebilir de yedi Ekim oldukça gergin geçecek diye düşünüyorum ben.
Evet. Peki hocam e, Suriye'ye de saldırdı dün biliyorsunuz. Gerçi birazdan onunla ilgili bilgilerimizi aktaracağız. E, aslında şu ana kadar başladığı günden bugüne kadar altı ülkeye saldırdı e, İsrail. Hatta istiyorsanız ha, haritayı versin arkadaşlarımız, rica ediyorum. Şöyle bir e, görelim. Yani yedi Ekim'den bu yana e, hocam, evet bilmiyorum hocam şu an görüyordur büyük ihtimalle kendisi.
Evet evet görüyorum.
Hocam şu ana kadar e, dün biliyorsunuz Mezze'yi vurdu. İsrail, e, Suriye'nin başkenti Şam'da bulunan Mezze bölgesi, burada e, Hizbullah komutanlarının olduğu iddiasıyla burayı vurdu. Yine İsrail'e baktığımız zaman Lübnan sınırı, Lübnan'a saldırdı güney sınırından. Yemen'in Sana ve Hudeyde'de Hudeyde limanlarını vurdu. Ee, Suriye'de Şam Mezze'yi vurdu. Filistin bölgesinde işte Gazze'yi vurdu. İran'da Tahran'da e, Haniye'yi suikastini hiç unut, unutamayacağız. Onu yaptı. Irak'ta e, bundan üç ay önce Bağdat'ın güneyindeki Haşdi Şabi'ye ait bir üssü vurdu. Yani yedi Ekim'den bu yana haritada görüyoruz. Adeta çevredeki bütün ülkeleri vurmuş İsrail. Yani arada bir e, aslında aslında bir hemen aklıma bir iz daha geldi. Mısır'da da hatırlarsanız Mısır sınırında da askerleri vurdu ki Mısır askerini öldürmüştü. Yani o kadar enteresan ki vurmadık ülke bırakmadı kendi etrafında İsrail. Bu bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bu kadar nasıl sabredilebiliyor bir ülkeye? Etrafındaki bütün ülkeleri vurmuş, bombalamış bir ülkeye.
Şimdi Felemez Bey, vurduğu ülkelerle vurmadığı ülkelere baktığımızda o çok ilginç tarihsel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bakın, vurduğu ülkeler bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren Amerika Birleşik Devletleri'nin Sovyetler Birliği'ni çevreleme politikası kapsamında e, özellikle de Arap milliyetçiliğinin yoğun olarak yaşandığı ülkeler. Yani bunları e, batıdan doğuya doğru saydığımızda, ki bunların bir kısmı şu anda e, istikrarsız olduğu için bu soruna müdahil olmuyorlar. İşte Cezayir, Tunus, Fas, e, Mısır, e, Suriye, Irak gibi ülkeler. Bunların sadece Suriye, Irak, Mısır bu denklem içerisinde. E, Mısır'ı da e, vurduğu ülkeler içerisinde saymak mümkün değil ama Mısır'ın da hareket edemeyen ülkeler, yani İsrail'e karşı pozisyon alamayan ülkeler safında değerlendirmek lazım. Çünkü Sisi bir Amerikan darbesiyle geldi. Bugün ekonomik ilişkileri tamamen Amerika'ya bağlı.
Evet. Hatta hatırlarsanız hocam Mısır'da Refah sınır kapısını da vurdu.
Dolayısıyla sesini çıkaramıyor.
Yani o da Mısır toprağı sayılıyor.
Tabii tabii.
Orayı da vurdu İsrail.
Tabii. Tabii. Yani Mısır sesini de çıkaramıyor. Bir diğeri de vurmadığı ülkeler Körfez ülkeleri.
Evet. Evet. Evet.
Yani onlar da İsrail'le normalleşme anlaşması imzalamış ülkeler. Şimdi bunlar vurmadığı ülkeler. Vurduğu ülkelerde biraz önce dediğim gibi Netanyahu'nun da Birleşmiş Milletler'de göstermiş olduğu haritada, haritanın bir tanesinde şer ekseni olarak nitelendirdiği işte kendisine tehdit olan Hamas ve Hizbullah, onları destekleyen Suriye, Irak ve İran. Şimdi hedefte onlar var. Bu üç ülke özellikle e, İsrail için tehdit olarak algılanıyor ve bu üç ülke üzerinde e, politikalar geliştirmeye çalışıyor. Kendi güvenliğini bekliyor. Peki bu e, gücü nereden alıyor? İşte Amerika Birleşik Devletleri burada çok büyük bir etken.
Evet.
Amerika'nın bir e, burada çok önemli faktörü var. Yani Amerika her ne kadar e, kara harekatı istemiyoruz, sınırlı olsun, ateşkes istiyoruz dese de Gazze'de bir yıldır söyleyip bir türlü sahaya dökemediği, e, sürekli yardım yaptığı, yardımlarla İsrail'i saldırganlığa teşvik ettiği bir teşvik eden bir Amerika var. İş böyle olunca ona da güvenilmiyor. Zaten hatırlayınız Netanyahu ne dedi? Yeni düzeni kuruyoruz dedi.
Evet.
Yeni düzeni İsrail'in kurmak imkan ve kabiliyeti var mı Felemez Bey? Bana göre yok.
Mümkün değil.
Peki yeni düzeni kim kuruyor? Amerika kuruyor.
Amerika kuruyor ve İngiltere kuruyor.
Kimi kullanıyor? İsrail kullanıyor. O zaman şunu diyeceğiz. Yani bin dokuz yüz ellideki hesaplaşma, yani o dönem e, Sovyetler Birliği'ne karşı çevreleme politikası içerisine katılmayan, Amerikan karşıtı politikalar izleyen Irak, Suriye gibi Mısır'da bunlar içerisindeydi. Mısır bugün e, tamamen Amerikan yanlısı politika izledi. Mesela Kaddafi de bunlardan bir tanesiydi. Şu anda karışık, istikrarsız Libya.
Evet.
Ama geriye iki ülke kaldı, Suriye ve Irak. Bunları kendi eksenine çekebilmek için geçmişteki bu acıyı, geçmişteki geçmişin intikamını almak için Arap Baharı'nı başlatmıştı.
Evet hocam. Başlatmıştı evet hocam.
Halen